Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Selahattin Demirtaş'ın hayali gerçek oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Selahattin Demirtaş süreçle alakalı önemli açıklamalar yapmıştı ve bir dizi aslında önerilerde, daha doğrusu dilekler veya hayalinden söz etmişti ve bu hayallerden biri de Amedspor ile Trabzonspor'un Diyarbakır'da bir karşılaşma yapması, bir maç yapmasıydı. Bu hayal gerçek oluyor diyebiliriz. Yapılan haberde eski HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın uzun süredir dile getirdiği kardeşlik maçı önerisi nihayet hayat buluyor. Cega habere göre Amedspor Kadın Futbol Takımı 22 Kasım 2025 tarihinde saat 14.00'da Diyarbakır Stadyumunda Trabzon Anonim Şirketi kadın takımını ağırlayacak. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş çözüm sürecine dair yaptığı değerlendirmelerde Diyarbakır ve Trabzon arasında bir kardeşlik maçının önemine dikkat çekmişti. Demirtaş, Diyarbakır'da Amedspor ile Trabzonspor arasında bir kardeşlik maçı organize edilebilirdi. Tüm Diyarbakır, Trabzonspor ve Amedspor bayraklarıyla donatılsaydı, Karadeniz'den akın akın gelen kardeşlerimiz Diyarbakırlıların evlerinde misafir edilseydi ve stadyuma maçı izlemeye birlikte gitselerdi. Vanspor'da aynı şekilde Kayseri Spor'a konuk olsaydı ve Kürt kardeşlerimiz akın akın Kayseri'ye gidip evlerde misafir olsalardı ifadelerini kullanmıştı ve bu çağrıda kadın futbol takımları aracılığıyla gerçeğe dönüşüyor. Karşılaşma sadece bir futbol maçı olmanın ötesinde önemli bir toplumsal mesaj da taşıyacak. Amedspor Kulübü Yönetimi Diyarbakır Gençlik Spor İl Müdürü Cenk Öztekin ve Kayapınar Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Barış Kaçmaz ile yapılan görüşmeler sonucunda maçın 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü etkinlikleri kapsamında düzenlenmesine karar verildi. Amedspor Kulübü As Başkanı Şeyda Arslantaş, Kadın Futbol takımından sorumlu Başkan Yardımcısı Semra Arslan ve birçok isim kadın futbolunun güçlendirilmesi, farkındalık çalışmalarının arttırılması ve ortak projelerin geliştirilmesi üzerine görüşmeler yapıldı dedi ve tüm halk tribünlere davetli denildi arkadaşlar. Kadına yönelik şiddete dikkat çekmek ve toplumsal duyarlılığı arttırmak amacıyla başta kadınlar olmak üzere tüm halk bu anlamlı karşılaşmaya ve tribünlere davet edildi. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Ve DEM Parti'den belki de Kürtlere müjde olabilecek bir haber geldi arkadaşlar. Saruhan Oluç bu haberi duyurdu ve eli kulağında artık dedi bu durum. Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu, Kültür ve Turizm Bakanlığı ve bağlı dairelerin bütçelerini görüşmeyi sürdürmeye devam ederken görüşmelerde söz alan DEM Parti Antalya Milletvekili Saruhan Oluç, Diyarbakır 5 Nolu Kapalı Cezaevi'nin Yüzleşme ve Hafıza Müzesi olması yönünde taleplerinin olduğunu ancak cezaevinin etnografya müzesine çevrilmeye çalışıldığını belirterek iktidara tepki gösterdi. Daha sonra düzenlemenin kısa, kısa süre içinde yapılacağı bilgisini aktardı. Özellikle kayyumla alakalı arkadaşlar şunu söylüyor. Bu kayyumlarla ilgili yasal düzenlemelerin eli kulağında. Çok gecikmez. Öyle sanıyorum ki birkaç ay içinde bu mecliste kurulmuş olan komisyonun tavsiyeleriyle birlikte Meclis Genel Kurulu ve İhtisas Komisyonları, Adalet Komisyonu ve İçişleri Komisyonu çalışmalarını yapacaktır ve yasal düzenlemeler de gündeme gelecektir. Dolayısıyla alelacele belediyenin o yerelde yaşayan halkın emekleriyle, alın teriyle oluşturulmuş olan ve aslında korunması gereken ve belediye eliyle kültür çalışmalarının, sanat çalışmalarının sürdürülmesi gereken bir yerin devri doğru değildir ifadelerini kullandı ve artık eli kulağındadır dedi. Diyarbakır cezaevi ile alakalı da Yüzleşme ve Hafıza Müzesi olması yönünde taleplerinin olduğunu da Saruhan Oluç vurguladı. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Ne güzel olur değil mi? Yani kayyum yasası bir yasal düzenleme yapılırsa ve yasa çerçevesi adı altında artık kayyumlar yaşanmazsa o zaman süreçle ilgili işte adımlar atılıyor diyebiliriz. Çünkü yasal düzenlemelere zaten yapılan açıklamalara baktığınız zaman işaret ediliyor ve önümüzdeki dönemde bu yasal düzenlemelerin yapılması bekleniyor. Pervin Buldan da en son bu konuyla alakalı önemli bir açıklama yapmıştı. Şimdi bir diğer önemli mesele de bu süreçle alakalı komisyon İmralı'ya gidecek mi gitmeyecek mi meselesi. CHP'li Akgün Alp, İnan Akgün Alp, devlet Abdullah Öcalan ile görüşüyorsa komisyon neden görüşmesin ifadelerini kullandı. Ve aslında bu konuyla ilgili bazı bir dizi açıklamalarda bulunuyor ve şu ifadeleri kullanıyor. <clears throat> Yıllardır cezaevinde olan Öcalan 27 Şubat'ta da açık bir açıklama yaptı. Bir sözüyle savaşı başlatıp kesebiliyorsa, böyle bir gücü varsa bu şiddeti sona erdirmek için kiminle konuşmak lazım? Devlet Öcalan ile görüşüyorsa komisyon neden görüşmesin? Dünyanın birçok ülkesinde yaşanan farklı çatışma deneyimleri ve de çatışma çözümü teorisinin kabul ettiği bir tanım vardır. Muhataplık tanımı. Bir çatışmanın çözümünü kim ile muhatap olarak çözersin?
Bu aslında tanımlanmış bir şeydir ve dünyanın çeşitli yerlerinde etnik temelli, mezhep temelli, kimlik temelli çatışma ortamlarında defalarca denenmiş, sınanmıştır. Bir çatışmanın çözümü, muhatabı, esas aktörler adına karar verebilme yeteneğine sahip temsilcilerdir. Bir çatışmayı kim çözebiliyorsa, kim durdurabiliyorsa muhatap da odur. Bu sürecin sağlıklı yürütülebilmesi için Abdullah Öcalan'la muhakkak görüşülmesi gerekiyor. Çünkü çatışmayı bitirecek olan muhatap kendisidir. O olduğunu zaten 27 Şubat'ta yaptığı açıklama ile sonra Mayıs ayında örgütün yaptığı açıklama da var ifadelerini kullandı ve aslında görüşülmesi gerektiğini kendisi bir kez daha bu konuda vurguladı. Ve biliyorsunuz ki özellikle Esenyurt Belediye Başkanı, eski belediye başkanı tutuklanmıştı. Daha sonra serbest bırakıldı ve açıklamalarını sürdürdü. Hatta Dem Parti'ye de bir ziyaret gerçekleştirmişti Özer. Şimdi Dilek İmamoğlu adalet istediklerini söyledi. Dilek İmamoğlu ile birlikte önemli açıklamalar yapmıştı. Ve bu konuda Ahmet Özer, benim de özgürlüğüm 375 gün elimden alındı dedi. Çıkarken kalbimin yarısını Silivri'de bıraktım. Bütün belediye başkanlarımızın selamını getirdim sizlere. Onlar orada suçsuz yere yattıklarının farkındalar. Onlar bir gün alınları ak, başları dik dışarı çıkacaklarını biliyorlar. Haklılar hep kazanmıştır, biz de kazanacağız ifadelerini kullandı. Ve toplumun yarısını dışlayarak barışı nasıl getireceğiz? CHP toplumun üçte birinin oyunu temsil ediyor. Giderek yükseliyor. Onlara operasyon yaparak barışı nasıl yapacağız? Bu gerginlik sona ersin, başkanlarımız dışarı çıksın, tutuksuz yargılansın ifadelerini kullandı. Ve Dilek İmamoğlu da buluşmada yapmış olduğu konuşmada şu ifadeleri kullanıyor. Bir ülke sürekli gerginlik, kutuplaşma, korku ve baskı içinde var olamaz. Adalet istiyoruz. Biz bu sözü yalnızca sevdiklerimiz için değil, ülkemizin geleceği için söylüyoruz. Bu hafta Ahmet Özer'in tahliyesiyle içimize su serpildi. Bugün sadece bireyler değil, aileler de mağdur. Bir ülkede adalet yara alırsa umut yeşermez. Artık yeter. 8 ay boyunca yüzlerce ifade alındı. Onlarca eve baskın yapıldı. Boş arsalar kazıldı, tarlalar çevrildi, MASAK raporları istendi. Tam 237 günün sonunda iddianame hazırlandı. Sonunda iddianame hazır dediler. Peki adalet hazır mı? Gerçek hazır mı? Hayır. Çünkü artık delil karartma, kaçma riskleri de yok ama hala tutuklular. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları 8 aydır tutuklular. Bu masumiyet karinesinin yok sayılmasıdır ifadelerini kullandı ve bu ifadelerle bu duruma sert bir tepki gösterdi. Dilek İmamoğlu'nun da açıklaması bu şekildeydi. Evet, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de bu gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.